Merhaba arkadaşlar, bugün beraber The Stanley Parable oynuyoruz. Öncelikle tam olarak oyunu ekran ayarlarını, kayıt ayarlarını ayarlayamamış olabilirim. Bunun için de özür dilerim. Yani o kısımlar tam olmamış olabilir.
İşte bu Stanley isimli bir adamın hikayesidir. Stanley, büyük bir binadaki firma için işçi 427 olarak çalışıyordu. İşçi 427'nin işi basitti. 427 numaralı odada masasının başına geçer ve klavyedeki tuşlara basardı. Emirler masasındaki bir monitörden gelir, ona hangi tuşa veya tuşlara hangi sırayla ve ne kadar süre basacağını söylerdi. İşte bu işçi 427'nin her yılın, her ayının, her haftasının her günü yaptığı işti.
Telefonla konuşacaklar da kendileri basılarmış ya.
Ve başkalarının bu işin ruhunu öldüreceğini düşünse de Stanley sanki bu iş için yaratılmış gibi emirlerin geldiği her defasında bir haz alıyordu. Ve Stanley mutluydu.
Böyle bir işte nasıl mutlu olabilir? Orasını anlamadım ama her neyse.
Ve sonra bir gün oldukça garip bir şey oldu. Stanley'i sonsuza dek değiştirecek bir şey. Asla unutamayacağı bir şey. Monitöründe takip etmesi gereken hiçbir komut olmadığını fark ettiğinde yaklaşık bir saattir masasının başında oturuyordu. Hiç kimse ona yapacağı işleri söylemek, toplantıya çağırmak, hatta merhaba demek için bile gelmemişti. Bu firmada çalıştığı yıllar boyunca hiç böyle bir soyutlanma yaşamamıştı. Bir şeylerin ters gittiği oldukça açıktı. Şoke olmuş, donup kalmış bir şekilde Stanley kendini uzun süre hareket edemez halde buldu. Ama aklı başına gelip algıları tekrar açıldığında masasının başından kalkıp ofisinden dışarı çıktı. Tüm iş arkadaşları gitmişti. Bu ne anlama gelebilirdi ki? Stanley toplantı odasına gitmeye karar verdi.
Tatil oldu olan bunlar.
Belki sadece bırakılmış. Stanley ne kadar ararsa arasın iş arkadaşlarını hiçbir yerde bulamıyordu.
Toplantı odasına gitmem lazım. Harika. Öncelikle ben bu oyunu daha önce oynamıştım arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim ki henüz oynamadıysanız.
Stanley ofisteki her şeyi kurcalayarak etrafa baktı. Ama bu hiçbir şeyi değiştirmedi. Ya da hikayede bir ilerlemeye de faydası olmadı.
Kapı olmasa da kapı sesi geliyor ha. Tıklayınca.
Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi.
Yeah.
Toplantı odasına giden doğru yol bu değildi ve Stanley de bunu pekala biliyordu.
Oley.
Belki sadece çalışan dinlenme odasını görmek istemişti. Sırf hayran kalmak için. Ah evet, gerçekten de hayran kalınacak bir odaydı. Bu güzelce dizayn edilmiş kusursuz odada bulunmak yolu uzatmaya gerçekten değmişti.
Evet, kusursuz.
Stanley orada öylece durdu. İçine çeker gibi hem de.
Bu da falan olsa. Bir soda falan olsa.
Evet. Gerçekten, gerçekten bu odada bulunmaya değerdi. Tüm iş arkadaşlarının gizemli bir şekilde ortadan kaybolmasına rağmen böylesine büyüleyici olan bir oda.
Evet.
İşte burada bir sandalyeye oturuyor ve resimlere bakıyorsun. Gerçekten buna değer. Bu noktada Stanley'nin bu odayla takıntısı ürkünç olmaya başlamıştı ve bu da genel kişiliğine yansımıştı. Herkesin çekip gitmesinin sebebi bu olabilirdi. Stanley orada oturup daha fazla diyalog bekledi.
<laughs>
Ama artık uzun bir süre geçip hiç ses gelmeyince oyunun ona bir mesaj vermeye çalıştığını düşündü.
Burada biraz daha beklesem bir şey olur mu acaba? Çok merak ediyorum. Evet. Bir şey yok sanırım.
Sonunda bu muhteşem odaya doymuştu ve işe geri dönmek için solunda açık duran ilk kapıya yöneldi.
Sonunda. Evet. Hayır.
Stanley yönlendirmeleri takip etmekte o kadar kötüydü ki yıllardır işten kovulmamış olması bir mucize. Bak Stanley, sanırım birbirimize biraz haksızlık ettik. Ben senin düşmanın değilim. Gerçekten bak. Birilerine güvenmenin zor olduğunu biliyorum ama işin aslı şu ki bu hikaye hep senin hakkında oldu. İhmal ettiğin birileri var Stanley. Unuttuğun birileri. Lütfen her kararı kendi kendine vermekten vazgeç.
Oley.
Şimdi ne? Gerçekten mi? Tam da bir işin ortasındaydım. Başkalarını hiç düşünmüyorsun değil mi? Sana kötü bir şey olmasını istediğime kendini tamamen inandırmışsın değil mi? Neden? Seni buna nasıl ikna edeceğimi bilemiyorum. Ama gerçekten sana yardım etmek istiyorum. Sana güzel bir şey göstermek istiyorum. Bak, ispatlamama izin ver. Senin tarafında olduğumu göstermeme izin ver. Bana bir şans ver. Şimdi iyice dinle. Bu önemli. Stanley kırmızı kapıdan geçti.
Aha, sanırım yanlış anladın. Stanley kırmızı kapıdan geçti.
İyi tamam.
Ah Tanrı'ya şükür. Beni dinlemeye niyetin var demek. Tüm bu zaman boyunca senin mutlu olmanı istediğimi görebiliyor musun? Asıl problem tüm bu seçimler.
Ne oldu ha?
İkimizin de orada olmayan bir şeye erişme çabamız ve tıpkı senin şu anda yaptığın gibi malak gibi sağa sola koşturup durmak.
He. <laughs>
Bunun bizi öldürdüğünü göremiyor musun Stanley? Ben sadece bunun sonlanmasını istiyorum. Biz tüm bunlar bittiğinde daha mutlu olacağız. Ve düşünüyorum da sanırım bir çözüm önerim var. İşte gel sana göstereyim.
Tamam.
Biz ne istiyoruz? Biz ne arıyoruz? İşte evet, ah, bu çok güzel değil mi? Eğer tam orada beklersek, tam da bu zamanda, bu yerde, sen, sanırım ben mutluyum, mutlu hissediyorum.
Tamam.
Hayır, bekle, nereye gidiyorsun? Ah hayır, o merdivenlerden uzak dur. Eğer kendini yaralarsan, eğer ölürsen oyun sıfırlanacak. Tüm bunları kaybedeceğiz.
Yani
Lütfen hayır Stanley. Bırak burada kalayım. Bunu benden alma. Hayır! Ah Tanrı'ya şükür. Hayır, hayır, hayır. Ne yapıyorsun? Stanley, lütfen bunu benden almaman için sana yalvarıyorum. Eskiden olduğum hale geri dönemem. Eğer sen ölürsen ikimiz de geri gideriz. Bunu neden yapıyorsun?
Çünkü canım istiyor.
Stanley, öbür odaya geri dönelim. Tanrım, hakikaten de benim oyunumdan bu kadar çok mu nefret ediyorsun? Sırf uzak kalabilmek için kendini bu platformdan aşağı sürekli atacak kadar mı? Sırf ben mutlu olamayayım diye kendini öldürmekten bile çekinmiyorsun yani. Durumu doğru anlamış mıyım? Ya da belki de sırf ibneliğini yapıyorsun. Bilemiyorum artık. İkimiz iyi geçinelim istedim. Ama sanırım çok fazla şey istemişim. Sanırım en başından beri bir seçim yapmak istedin. Bu senin için. Bitti mi yani? Şimdi yeniden başlayacak, değil mi? Geri gidiyor.
Evet. Bu son adını hatırlamıyorum ama.
Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi.
Tamam.
Ama burada da hiç kimse yoktu.
Söylediklerini takip edin.
Hiç inanası gelmediği halde bazı cevaplar bulma umuduyla Stanley patronunun ofisine gitmeye karar verdi.
Bu bir iş arkadaşı bir anlaşmazlık nasıl çözülür? İçinizdeki öfkeyi biriktirin. İş arkadaşınıza pasif agresif bir şekilde içinizdekileri dökün. İş arkadaşınızı çalışanların her şeyin yolunda gitmesini de sağlamak için slaytları kullanmak. Slaytınızın başında kaygan mavi bir grafik olduğuna emin olun ve tüm metnin üzerine biraz daha eğilmeyin. Herkes benzersiz. En çok da sen. Ne? Bu slayttaki sayı sayısı. Grafik tabloları, grafik tabloları ve slaytlar, slaytlar. Bu ne lan? Aynı slayttaki hangi grafik tabloları aynı grafik bilgileri gösteriyor? Slide başına grafikler, slide başına grafikler. Daha fazla grafik tablosu istemiyorum. Yeter yeter. Patrona minnettarlık dakikası. Patrona minnettarlık dakikanızda patronunuzla ilgili en sevdiğiniz 20 şeyi daire içine alın. Arası sıçmayı çözme. Tamam. Bunu daha fazla okumayacağım. Yapılacaklar. Kaynak, değer harcamalarını arttırmak, evrensel beleş oyundan para kazan. Gerçek için hayalleri nelerdir? Doğa, yürüyen uçak, üstün olmak, grafik tabloları, kovulmamak. Tamam. Yeter.
Stanley süpürge dolabına doğru adım attı ama orada hiçbir şey yoktu. O da arkasını dönüp aksi istikamette ilerledi. Burada hiçbir şey yoktu. Ne yapılacak bir seçim, ne takip edilecek bir yol. Sadece boş bir süpürge dolabı. Burada bulunmak için bile bir sebep yoktu.
Tamam.
Stanley'nin halen süpürge dolabında oturuyor olması şaşırtıcıydı. Hiçbir şey yapmıyordu hem de. En azından ortalıkta etkileşime geçebileceği bir şey olsaydı yaptığını savunabilirdi. Bu şekliyle orada duruyor, her şeyi s**etçilik oynuyordu.
<laughs> Evet, birazcık öyle.
Sen hala süpürge dolabında mısın? Hiçbir şey yapmadan öyle duruyorsun. Neden? Lütfen bana bir açıklama yap.
Canım istiyor.
Cidden aklım karıştı.
Burada hiçbir seçimin veya başka bir şeyin olmadığının farkındasın, değil mi? Eğer ki sana Stanley süpürge dolabının yanından geçti deseydim en azından içini açıp bakman için bir sebebin olmuş olurdu. Ama bu dolabın hikayede gerçek anlamda hiçbir önemi olmadığı için ondan bahsetmek aklıma bile gelmedi.
Yani evet, biraz önemi yok. Burası doğru.
Belki de senin için bu bir şekilde kendi yolunu seçmektir. Belki de arkadaşlarının yanına gidip bundan bahsettiğinde şöyle diyeceksin. Aa, süpürge dolabı sonunu aldınız mı? Süpürge dolabı sonu favorim. <laughs> ZX'te. Umarım arkadaşların bunu endişe verici bulur.
<laughs> Bulacaklardır.
Stanley şişman ve çirkindi ve gerçekten, gerçekten aptaldı. Sahip olduğu işe muhtemelen bir aile torpiliyle girmişti. İşte bu kadar aptaldı. Öyle ya da uyuşturucu parasıyla. Evet, Stanley uyuşturucu ve fahişe bağımlısıydı. Şu anda olup bitenler hakkında oldukça geçerli bir sonuca vardım artık. Sen ölüsün. Bu süpürge dolabını buldun, içini biraz eşeledin ve tam burada bir şey olmadığı için çekip gitmek üzereyken tam o anda bir tür hastalık merkezi sinir sistemini kapattı ve sen de klavyenin üzerine yığılıp kaldın. Böyle bir durumda sorumlu bir davranış yakındaki birilerini uyararak bedenin çürümeden önce icabına bakılmasını sağlamaktır. Merhaba, etrafta birileri var mı acaba? Bu bilgisayarın başındaki insan öldü. Sizin insan zihninizin milyon tane zayıflığından birinin pençesine düşerek son nefesini verdi. Sizin türünüzün uzun vadedeki dayanıklılığının bir göstergesi bu. Lütfen cesedi olay yerinden uzaklaştırın ve yerine hayatta ve sağlıklı bir insan getirip bilgisayarın başına yerleştirin. Ve temel FPS tarzı oyun mekaniklerini bildiğinden emin olun. Ve oyun geliştirme tarihi boyunca anlatım tekniklerini de anlatıverin. Çünkü diğer türlü bu oyunun ironileri ve aydınlatıcı yorumları arada kaybolup gidecek. Tamam, bunu yaptığın zaman koridora çıkman yeterli. Aa, ikinci oyuncu. Buraya gelmen ne güzel. Senden önce bir merdivene geldiğinde Stanley patronunun ofisine gitmek için yukarı çıkan merdivenlere yöneldi.
Yani bunu yapmayacağım.
Ama Stanley bunu yapamazdı. Patronuyla karşılaşma ihtimalini düşündü. İşinin başında olması gerekirken olmadığını itiraf ettiğini. Bu yüzden kovulabilirdi. Ve ekonomi böyle darboğazdayken neden böyle bir risk alsındı ki?
Türkiye konusunda diyorsa evet haklı.
Sırf herkesin ortadan kaybolduğuna inandığı için mi? Patronu onun çıldırdığını düşünürdü.
Sonra Stanley'nin aklına bir şey geldi. Belki, diye düşündü kendi kendine, belki de ben deliyim. Tüm iş arkadaşlarım bir anda gizemli bir şekilde ortadan kayıp mı oldu? Hiçbirinin mantıklı bir açıklaması yoktu ve Stanley bunu düşünürken başka garip gözlemlerde de bulundu. Örneğin aşağı baktığında neden ayaklarını göremiyordu? Gittiği her yerde neden kapılar otomatik olarak ardından kapanıyordu? Ve bu bağlamda tüm odalar hep birbirine benziyordu. Kendilerini tekrar mı ediyorlardı? Hayır, dedi Stanley kendi kendine. Bunlar çok garip. Bu gerçek olamaz. Ve sonunda vardığı sonuç dilinin ucuna kadar geldi. Ama söyleyecek kelimeleri seçemedi. Rüya görüyorum diye bağırdı. Bunların hepsi bir rüya. Bir cevap, bir açıklama bulduğu için Stanley öyle rahatlamıştı ki iş arkadaşları aslında hiçbir yere gitmemişti. İşini kaybetmeyecekti. Deli filan değildi. Ve yine kendi kendine düşündü. Sanırım yakında uyanacağım diye. Tuşlara basmaktan ibaret işime ve sıkıcı gerçek hayatıma geri döneceğim. Madem rüya gördüğümün farkındayım, bunun keyfini çıkarabilirim o zaman. Ve kendini uçarken hayal etti. Ve yavaşça yerden yükselmeye başladı. Sonra kendini uzay boşluğunda büyülü bir yıldız topluluğunun arasında uçarken hayal etti. Ve onları da gördü. Öyle eğlenceliydi ki Stanley halen uyanmamış olmasına hayret ediyordu. Halen nasıl rüya gördüğünün farkında olmaya devam edebilirdi? Ve sonra belki de şimdiye kadarki soruların en garibi geldi Stanley'nin aklına. Daha önce sormamış olduğuna kendisi de şaşırdı. Neden kafamın içinde her yaptığımı söyleyen bir ses var?
Vay.
Şimdi de ses kendini Stanley tarafından düşünülürken anlatıyordu. Bunu nasıl garip bulduğunu, sanki burada ikinci bir kişi olduğunu, düşüncelerimi nasıl açıkladığını düşünmemi açıklayan bir ses hayal ediyorum diye düşündü. Ve her şeyin nasıl, ne kadar garip olduğunu düşünüp bu sesin tüm insanlara rüyalarında konuşup konuşmadığını merak etti. Ama elbette gerçekte bunların hiçbiri rüya değildi. Nasıl olabilirdi ki? Stanley sadece kendini mi kandırıyordu? Eğer uykudaysa hiçbir sorumluluk almak zorunda kalmayacağına kendini mi inandırıyordu? Stanley şu anda ömrü boyunca hiç olmadığı kadar uyanık.
Yani
Sesin bu kelimeleri söyleyişini duymak Stanley için büyük bir şoktu. Ne de olsa hiçbir kuşkuya yer bırakmayacak şekilde bunun bir rüya olduğunu biliyordu. Ses onun daha az önce büyülü bir alemde yıldızların arasında uçtuğunu görmemiş miydi? Ses bütün bunları nasıl açıklayacaktı? Bu ses de onun bir parçasıydı elbette. Sadece şunu yapması gerekecekti. İspatlayabilirdi. Kontrolün kendi elinde olduğunu ve bunun bir rüya olduğunu ispatlayabilirdi. O yüzden gözlerini yavaşça kapadı ve kendini uyanmaya hazırladı.
yani
Teninin üzerindeki battaniyenin hafif ağırlığını ve sırtındaki karyolanın baskısını, dışarıdaki dünyadan gelen taze havayı hissetti.
bir saattir aynı odalarda dolaşıp durduğumu biliyorum.
Bırak da uyanayım diye düşündü.
Bu rüyadan bıktım artık. Bitmesini istiyorum. Bırak da işime gideyim. Tuşlara basmaya devam edeyim. Lütfen. Tek isteğim bu.
Tek isteği nasıl olabilir?
Dairemi, karımı ve işimi geri istiyorum. Tüm istediğim hayatımın olduğu gibi devam etmesi. Hayatım normal. Ben normalim. Her şey çok güzel olacak. Sıkıntım yok.
Tamam.
Stanley çığlık atmaya başladı. Lütfen biri beni uyandırsın. Benim adım Stanley. Bir patronum var, bir ofisim var. Ben gerçeğim. Lütfen birisi bana gerçek olduğumu söylesin. Gerçek olmalıyım. Öyle olmalıyım. Sesimi duyan var mı? Ben kimim? Kimim ben? Ve her şey bir anda karardı. Bu Mariela isimli bir kadının hikayesidir. Mariela her günkü gibi uyandı. Yatağından kalktı, giyindi, pılısını pırtısını topladı ve çalıştığı yere doğru yola koyuldu. Ama bugün kasabada sağdan sola koşup duran, kendi kendine çığlıklar atan ve en sonunda düşüp ölen bir adam tarafından yolu kesildi. Ve kısa bir süre içerisinde dönüp giderek bir ambulans çağıracak olmasına rağmen çok kısa bir an için bu garip adamı düşündü. Kesinlikle çıldırmıştı. Bu kadar belliydi. Herkes delilerin nasıl göründüğünü bilir. Ve işte o anda kendi kendine normal olduğu için şanslı olduğunu düşündü. Aklım yerinde. Aklımın kontrolü de bende. Ne gerçektir ne değildir biliyorum. Bunu düşünmek rahatlatıcıydı ve bir şekilde bu adamı görmek ona kendisini daha iyi hissettirmişti. Ama sonra o gün için ayarladığı buluşma aklına geldi. Kariyerini ve dolayısıyla da hayatının geri kalanını etkileyecek olan ve etkilemesi gereken önemli insanlar vardı. Bunun için zamanı yoktu. O yüzden sadece bir an için orada durup yerde yatan cesede baktı ve sonra arkasını dönüp koşmaya başladı.
Aa, tamam.
Tüm iş arkadaşları gitmişti. Bu ne anlama gelebilirdi ki? Stanley toplantı odasına gitmeye karar verdi. Belki sadece bırakılmış bir notu gözden kaçırmıştı.
O zaman not araması bile
Stanley iki kapıdan oluşan bir yol ayrımına geldiğinde solundaki kapıdan girdi.
Tamam. Bu sefer istediği gibi bitireceğim.
Ama burada da hiç kimse yoktu. Hiç inanası gelmediği halde bazı cevaplar bulma umuduyla Stanley patronunun ofisine gitmeye karar verdi.
Ama önce bunu da yapmalıyım.
Ah hayır. Ah hayır, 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 hayır. Yine olmasın. Bunun bir parçası olmayı reddediyorum.
<laughs>
Seni cesaretlendirmeyeceğim. Hatta hiçbir şey söylemeyeceğim. Bu odada yapmayı sevdiğin şeyi bitirene kadar sabırlı bir şekilde bekleyeceğim. Lütfen keyfine bak.
Tamam.
Bir merdivene geldiğinde Stanley patronunun ofisine gitmek için yukarı çıkan merdivenlere yöneldi. Patronunun ofisine girdiğinde Stanley bir kez daha bir insan varlığına dair hiçbir iz göremediği için afalladı. Şoke olmuş ve aklı Arap saçına dönmüş bir şekilde Stanley tüm bunların kimin başının altından çıktığını ve kendisi için ne tür şeytani planları olduğunu merak etti. Bilemeyeceği bir şey vardı ki o da patronunun Stanley'den sakladığı korkunç gerçeği koruyan klavye panelinin patronunun masasının arkasında olduğuydu. Ve bu panele ekstra bir koruma önlemi olarak şu sayıları şifre olarak girdiydi.
Söyledin az önce.
2, 8, 4, 5. Ama elbette Stanley'nin bunu bilme imkanı yoktu. Ama inanılmaz bir şekilde paneldeki rakamlara rastgele basarak Stanley tamamen şansa bala doğru kodu girmeyi başarmıştı. Şaşırtıcı. Yeni açılan yola adımını attı.
A. Oyunun logosu pek de iç içi değil. Tamam.
Binanın derinliklerine doğru ilerlerken Stanley kendini biraz ayrıcalıklı hissetti. Göğsünde dönüp duran bir histi bu. Sanki kendisi için düşünebilecek vakti ve izni bulmuştu. Sanki yaptığı işin doğasını sorgulayabilirdi. Peki bunca yıl hiç aklına bile gelmemiş olmasına rağmen bunu neden şimdi düşündü? Bu soru uzun süre cevapsız kalamazdı.
Tamam.
Stanley üzerinde akıl kontrol tesisi yazan bir kapıdan geçti.
Bu kapının üzerinde çıkış yazıyor olmasına rağmen bu koridorun sonunda asıl olacak olan şey Stanley'nin vahşi bir ama elbette Stanley fikrini değiştirdi ve halen yaşayacak çok şey olduğunun farkına vardı. Televizyon ekranları ile dolu devasa bir odada ışıklar açıldı.
Tamam.
Bu yer nasıl korkunç bir sır saklıyor olabilir diye düşündü Stanley. Bunu bulabilecek gücü var mıydı? Monitörler yaşamla dolduklarında gerçek doğaları açığa çıktı. Hepsinin üzerinde bina çalışanlarından birinin numarası vardı. Stanley'nin iş arkadaşlarının. Her bir bireyin hayatı ekranlardaki görüntüleri indirgenmiş ve onlardan biri olan Stanley, özgürlüğün hiçbir şey ifade etmediği bu yerde izlenmekteydi. Bu zihin kontrol tesisi inanılamayacak kadar korkunçtu. Gerçek olamazdı. Stanley bunca zaman boyunca bir başkasının kontrolü altında mıydı? Sıkıcı işiyle mutlu olmasının tek sebebi bu muydu? Körlemesine kabul etmesi için duygularının manipüle edilmesi mi?
Vallahi o işte başka bir şekilde mutlu olabileceğini zannetmiyorum ama.
Hayır, inanmayı reddetti. Bunu kabul edemezdi. Hayatı bir başkasının kontrolü altında mı? Asla! Düşünülemezdi bu, değil mi? Böyle bir şey mümkün müydü ki? Tüm hayatını dünyaya karşı kör bir biçimde mi geçirmişti yani? Ama işte kanıt buradaydı. Operasyonun kalbi, duygu seçenekleriyle etiketlenmiş tuşlar. Mutlu, üzgün ya da memnun. Yürümek, yemek yemek, çalışmak. Tüm bunlar izleniyor ve emrediliyordu işte bu yerde. Ve geçmişinin soğuk gerçeği kafasına dank etmeye başladıkça Stanley bu makinenin bir daha asla hiçbir insanın hayatı üzerinde korkunç gücünü kullanmaması gerektiğine karar verdi. Bu makineyi bozacak, yok edecek, parçalayacaktı. Karanlık ve emin olamamanın getirdiği bir ürperti. Bitmiş miydi? Evet, kazanmıştı. Makineyi yenmişti. Kendisini bir başkası Boyunduruğundan kurtarmıştı. Özgürlük sadece birkaç adım ötedeydi. Ama öyle olmasına rağmen devasa kapı yavaşça açılırken Stanley halen ne kadar bulmacanın çözülmemiş kaldığını düşünmeden edemedi. İş arkadaşları nereye gitmişti? Kendisi makinenin boyunduruğundan nasıl çıkmıştı? Bu bina başka nasıl gizemlere ev sahipliği yapmaktaydı? Ama gün ışığı odaya vurdukça bunların hiçbirinin bir önemi olmadığını fark etti. Çünkü onun aradığı bilgi değildi, güç de değildi. Yalnızca mutluluktu. Belki de amacı anlamak değil, boş vermekti. Artık kimse ona nereye gideceğini, ne yapacağını ya da ne hissedeceğini söyleyemezdi. Nasıl bir yaşam sürerse sürsün onun yaşamı olacaktı. Ve şu anda bilmesi gereken tek şey buydu. Belki de bilmeye değer tek şey. Stanley açık kapıdan adımını attı. Stanley soğuk meltemi teninde hissetti. Özgürlüğün getirdiği hissi. Önünde açılan bu yeni yolun getirebileceklerinin hissi. Şu anda her şey olması gerektiği gibiydi. Ve Stanley mutluydu.
Tamam, öncelikle söyleyebilirim ki şu ana kadar bu oyunun dalga geçilsin diye yapıldığının herkes farkındadır zaten. E, ve şu anda 3 farklı sonu bu videoda çektik. Yani şimdilik bu video bu kadar. E, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.